Şahane Hayatım dizisinden herkese selamlar. Geçtiğimiz bölümde Onur Şebnem'in planıyla gözaltına alınmıştı. Bu durum önümüzdeki bölümde etrafta çok ses yaratacak. Şebnem Gümüşçü ailesi planlarına son gaz devam edecek. Onur gözaltındayken şirkette yönetim boşluğu olacak. Bu boşluk bir kriz ortaya çıkaracak. Aysel'in Demir'i nüfusuna aldığını da düşünürsek Demir tüm ipleri eline almaya çalışacak. Aysel iki oğlu arasında büyük bir çıkmaza düşecek. Demir Onur'u ziyaret edip onu elindekileri almakla tehdit edecek. Bu durum karşısında deliye dönen Onur bir çözüm yolu aramaya başlayacak ve çözümü Şebnem'de bulacak. Tüm mal varlığını Şebnem'e devretmeyi teklif edecek. Bu teklifle Şebnem planlarına çok hızlı bir şekilde ilerleyecek. Şebnem'in Onur ile bu kadar içli dışlı olmasını kaldıramayan Mesut kıskançlık krizine girecek. Annesi Nilgün'ün bir anda ortaya çıkardığı eski defterleri istemese de aralayacak. Nilgün'ün geçmişten getirdiği bu misafir nasıl tepkilere yol açacak hep birlikte izleyeceğiz. Kanalımıza henüz abone değilseniz birlikte her bölümü değerlendirebilmemiz için hemen abone olabilirsiniz. Ayrıca ekstra yorumlarınızı da aşağıdaki yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.